Merhabalar. Yaşam hikayemiz gölge benliklerimizde gizlidir. Bu yüzden bilgeliğin yolu gölgeler dünyasından geçer ve kendi gölgesi ile hesaplaşmayı başaran bilge olur. Gölge benliklerimiz bize sürekli olarak işaretler gönderir ve bizimle fiziksel bedenimiz yoluyla konuşur. Bedenimizdeki ruhsal ve fiziksel sorunlar bir şeylerin yolunda gitmediğinin göstergesidir. Kalbimiz vasıtasıyla yaydığımız hislerimize gözlemci olalım ve bu işaretleri fark etmeye çalışalım. Çünkü gölge benliklerimizi bastırmaya çalışmak ve görmeden gelmek sorunlarımızı daha da büyütür. Bedenimize ve zihnimize her an gözlemci olarak zaaflarımız, tutkularımız, bağımlılıklarımız ve duygularımız yoluyla yaydığımız enerjinin farkında olalım ve bizi yönetmesine izin vermeyelim. Ancak bilinçli seçimler yaparak gölge benliklerimizden özgürleşebiliriz. Huzurun anahtarı dingin bir zihindir. Zihnimiz sustuğunda içimizdeki bilge konuşmaya başlar. Bilge kendi kalbiyle konuşabilendir ve bilgelik büyük bir gücü beraberinde getirir. Davranışlarımız özümüzün yansımasıdır ve ahlakımız ile ilgilidir. Her birimiz dünyaya tertemiz doğarız. Ancak yaşam yolculuğumuzda saf potansiyelimizden uzaklaşmak bizi yoldan çıkarır. İmtihanımız potansiyelimizi korumakla ilgilidir. Kibir ve tutkular öz bilincimizi kapatır ve yolumuzda ilerlememizi engeller. İlerleyebilmek için arınmak ve altın gibi saf olmak gerekir. Altın kararlı bir elementtir. Kolay kolay tepkimeye girmez. Havadan veya sudan etkilenmez. Paslanmaz, gümüş gibi kararmaz, bakır gibi donuklaşmaz. Saf haldeyken çok yumuşak olduğu için kolayca şekillendirilebilir. Bu yüzden en kıymetli metallerden biridir. Biz bu aleme insanlık tekamülünü en üst düzeye çıkarabilmek için geldik. O yüzden her şey hak üzeredir. Ancak hak ve hakikatin üstünü örtmemek kaydıyla. İkilikler aleminde ilahi yasalar çerçevesinde deneyimleriz ve idraklerimiz eylemlerimizi oluşturur. Ne derler? Aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz. Hepimizin içinde her şeyi bilen bir bilge vardır. Ancak o sese ne kadar az kulak veriyoruz. Kalbimiz vicdanımızın sesidir ve her zaman doğruyu söyler. Bir işin hakkımızda iyi olup olmadığını anlamak için elimizi kalbimizin üzerine koyabilir ve sorumuzu sorabiliriz.
Eğer huzurlu hissediyorsak ve kalbimiz ferahsa yola devam. Ancak huzursuzluk ve şüphe varsa tekrar düşünmeli ve bize gönderilen işaretleri farkındalıkla yorumlamalıyız. Hayat sürprizlerle doludur ve her krizin içinden bir çıkış yolu vardır. Krizleri fırsata çevirmek için umudumuzu kaybetmemek ve hayallerimizden ödün vermeden ilerlemeye devam etmek gerekir. İç dünyamızı gözlemlemeli ve kim olduğumuzun farkına varmalıyız. Bize hizmet etmeyen her şeyi hayatımızdan çıkararak zihnimizi değiştirmek üzere niyet etmeliyiz. Zihnimiz yalan dolan ile oyalar durur ve bizi sanal bir matrikse hapseder. Spiral bir döngünün içindeyiz. Döngü değişmez ancak farkındalık değişir. Her döngüde daha derine ineriz. An içinde bilinçte bir değişim yoksa aynı döngü tekrar eder. Aynı an tekrar tekrar yaşanır. Halden hale evrilebilmek için an içinde idrak etmek gerekir. İdrak döngüyü değiştirir. Bilgelik karanlıkta gizlidir ve nuru ortaya çıkaran nardır. Bu yüzden aşk ateşiyle yanmak gerekir, yaşanmışlık gerekir. Ruhun nuru ile aydınlandığımızda bilgeliği buluruz. Ölümsüz ruhumuzu ölümün esaretinden kurtarmak bizim elimizdedir. Göğüs kafesimizin içinde çırpınıp duran gönül kuşumuzun sesini dinlemeli, kuş dilini öğrenmeli ve gönül kuşumuzu serbest bırakarak sınırlı duyu organlarımız yoluyla algılayamayacağımız görünmeyen alemden haber getirmesine izin vermeliyiz. Hazreti Nuh gemi karaya oturunca çevresinde neler olup bittiğini anlamak için kafesteki güvercini serbest bırakmadı mı? Kendi iç dünyamızda bir seyir yolculuğuna çıkarak nefsimizi tanır ve ruhumuz ile bağlantı kurabilirsek, benlik denizinde Nuh'un gemisine bineriz. Ruh bilir, insan arar. Mitolojilerde, rüyalarda, doğada hep o kadim bilgeliği ve ruhu ararız. Karanlık sadece bir perdedir ve mirasımız ışıktır. İç ışığımızı yakarak karanlık perdeyi aralar ve mükemmel olabilmek için yol alırız. Yolumuz bizden yayılan ışıkla aydınlanır. Işığımız ne kadar güçlüyse yolumuz o oranda aydınlıktır ve öyle bir an gelir ki ruhun aydınlığı gecenin karanlığını yener.
Niyeti doğru olanın yolu eğri olmaz ve bulanlar arayanlardır. Yaşam bir yolculuktur ve amacımız dünyaya geldiğimiz saflığa geri dönebilmektir. Sevgiden yaratıldığımızı, özümüzün saf sevgi olduğunu hatırlamaya çalışalım. İlahi yasalar düzen ve denge üzerine konumlandırılmıştır ve dosdoğru bir yolda ilerleyenler daima korunup kollanır. Güçlü bir irade ile bedenimizi kontrol etmeye ve zihnimizin bariyerlerini kırarak kalbimizdeki sevgiye ulaşmayı başardığımızda ilahi bilgi kalp vasıtasıyla akmaya başlar. Aşığın dili gönlüdür. Zihnimizle inanır, kalbimizle iman ederiz. Kalbimiz sevgi ile titreşmeye başladığında açılır mana dünyasının sırları. Bilgeliğin kapıları sevgi ile titreşen kalplere açılır. Bizi saran enerji alanıyla sürekli iletişim halinde olan kalbimiz aldığı bilgileri beynimize iletir. Her duygu durumundan etkilenen ve ruhumuzun şarkısını söyleyen kalbimiz ritmini ve elektrokardiyogram yapısını değiştirerek ürettiği sinyallerle duygusal deneyimler oluşturarak bilişsel işlevi etkiler. Aklımız kadar yaşar, yüreğimiz kadar paylaşır ve dünyayı kalbimizde taşıdığımız hislerle orantılı olarak görürüz. Kalbimiz temizlendiğinde nefsimiz doğru yolu bulur. Duygularımızı gözlemleyelim. Bize ait olduğunu kabul edelim. Hangi mesajı vermeye çalıştığını idrak edelim. Mesajımızı aldıktan sonra derin bir nefesle serbest bırakalım ve yerine sevgiyi koyalım. Koşulsuz sevgiyi. Değer verdiğimiz insanların kendi seçtikleri yolda, kendi seçimleri ile yürümelerine izin vermek koşulsuz sevgidir. Koşulsuz sevgi ile titreşmeye başladığımızda enerjimiz katlanarak büyür ve bize geri döner. Sürekli bir arayış içindeyiz. Çünkü DNA iplikçiklerimizde kayıtlı olan kodları uyandırmaya, ol demeye ve oldurmaya geldik. Bedenimiz frekansımızı istediğimiz istasyona ayarlayabileceğimiz bireysel bir alıcı vericidir. Beden, zihin, ruh üçlemesinin senkronizasyonu ile enerjik bedenimizi aktive ederek epifiz bezimizin tam anlamıyla çalışmasını, Ve beynimizin frontal lobunun amigdala üzerinde tam bir hakimiyet kurmasını sağlayabildiğimizde yüksek bir farkındalığa ulaşır ve bedenimize gelen tesirleri dönüştürerek kendimize hizmet eder hale getirebiliriz. Amigdala beynimizin korku, kaygı, öfke ve endişe gibi duygu alanlarını yöneten bölgesidir. Korku, öfke, endişe gibi duygulardan kurtulabilmek için bağımlı olduğumuz her şeyi geride bırakmalı ve hayatın gizemlerini keşfetmek üzere yola koyulmalıyız. Ev sahibi evde ise eve giren çıkan her şeyi kontrol edebilir. Doğanın matematiksel bir örüntüsü vardır. İyileştirici ve onarıcı bir titreşim yaymak üzere kodlanmıştır. Bu yüzden doğaya çıktığımızda rahatlar ve şifalanırız. İnsan doğadan uzaklaştıkça kalbi sertleşir. Doğa ile insan birbirine derinden bağlıdır ve birbirini etkiler. Ruh hastalanmadan beden hastalanmaz ve bedenin ilacı doğada gizlidir. Ruhumuz ile uyum içinde olmayı başardığımızda hayatla sevgi temelli bir iletişim kurar, sevgi dili ile konuşmaya başlarız. Sevginin iyileştiremeyeceği yara yoktur. Ruhumuz ve bedenimiz arasındaki uyumun ve akışın farkına varmaya çalışalım. Fiziksel dünyadan çok daha fazlasının olduğunu söyleyen iç sesimize kulak verelim. Anlamaya niyet edelim ve bizi ruhani aleme yönlendirmesine izin verelim. Bu iç bilgi kendimizi bilmemizi, kendimizi bulmamızı ve kendimiz olmamızı sağlayacak bir yolculuğa çıkarır bizi. Bizi bize, bizimle anlatan bir yolculuktur bu. Dünyada fiziksel yaşamı deneyimlemeye gelen ruhlarız ve evimiz çok uzaklarda. O yüzden içimizde hep bir yuva özlemi ve yalnızlık hissi vardır. Biz ruhu olan bir beden değil, ayrıca bedene de sahip olan bir ruhuz ve gerçek özgürlük ruhumuzla uyum içinde olabilmektir. Bedenimiz bir enerji alanıdır ve dönüşüme açıktır. Manyetik alanımızdan yayılan enerji dalgalar halinde yayılır ve hayranlık uyandıracak şekilde bize geri döner.
Bizim için en güzel olanın geleceğine inanarak hayatı sevgi ile kucaklayalım. Gücümüzü keşfedip kim olduğumuzu idrak ettiğimizde değişim başlar. Pozitif değişim, bolluk, bereket, mutluluk ve huzuru getirir. Sevgiyle.